Mars'tan gelen bir göktaşında yapılan incelemeler sonucunda çok ilginç bir keşfe imza atıldı. Göktaşında dünyada da çok sık bulunan yaşam formuna rastlandı. Bu Mars'ta yaşamın olabileceğine işaret ediyor. Mars'taki yaşam arama çalışmaları devam ederken, Mars'tan gelen göktaşındaki bir detay, bilim camiasında büyük yankı uyandırdı. Bilim insanları 12 yıl önce dünyaya düşen ve Mars'tan geldiği tespit edilen göktaşını inceledi. Almanya'daki Münih Teknik Üniversitesi liderliğindeki uluslararası bir araştırma ekibi, 18 Temmuz 2011'de Fas'ın Tissint köyü yakınlarına düşen Mars taşının devasa bir organik çeşitliliğe sahip olduğunu ortaya koydu. Köyden yaklaşık 50 kilometre uzakta bulunan ve Tissint adı verilen göktaşı, Mars'ta bir zamanlar yaşam olup olmadığına dair önemli ipuçları verebilir. Araştırmanın ortak yazarı Dr. Philip Shekite Coplin, Mars ve Dünya'nın birçok evrimsel ortak noktası var dedi. Shekite Coplin, çalışma için Tissint'in organik bileşiminin tamamını inceledi. Analizler, Mars taşının kimyasal açıdan çeşitli, karmaşık moleküller içerdiğini ortaya koydu. Ekip ayrıca Mars'ta daha önce hiç gözlemlenmemiş, çok sayıda organik magnezyum bileşiği tespit etti. Tissint'in toplam ağırlığı 7 kilogram ve şu anda Mars kökenli olarak sınıflandırılan 5. göktaşı. Önceki araştırmalar, göktaşının yaklaşık 700 bin yıl önce bir tür çarpışma nedeniyle Mars'tan uzaya savrulduğuna işaret etmişti. Organik moleküller, hidrojen atomlarına bağlı karbon atomlarından oluşan, ancak aynı zamanda oksijen, nitrojen ve diğer elementleri de içerebilen moleküllere deniyor. Bu bileşiklere, dünya üzerindeki tüm yaşam formlarında bol miktarda rastlanıyor.